kaynaklarda var. Bir diğeri de özgünlük dediğimiz kavram. Yani samimi ve doğal olmak. Bunu kastediyoruz. Samimiyim ve doğalım. E, çünkü özgünlük dediğimiz şeyin karşıtı sahte davranışlarda bulunmak, yapmacık davranışlarda bulunmaktır. Olduğumuz gibi olmamaktır. Dolayısıyla da e, bu insanı rahatsız eder, gerer yani. E, ne zaman ki biz kendimizde gerçek anlamda barışır, doğal davranırsak e, o zaman iyi hissetmeye başlarız. Ama bu hiç kolay bir şey değildir. E, eğer kişide sahte davranışlar çok fazlaysa, yapmacık davranışlar çok fazlaysa aslında kendinden memnun olmadığının göstergesidir bu.
Hı hı.
Yani olduğu,
Aslında kendi kendini kandırıyor. Değil mi?
evet, hem kendini kandırıyor hem karşı tarafı kandırmaya çalışıyor. Ama hepimiz yapmacık insanları e, fark ederiz ve çok e, nasıl diyelim, rahatsız edici gelir yani.
Hı.
Hepimiz doğal insanları severiz. Olduğu gibi olan insanları, e, hani içi dışı bir dediğimiz insanları severiz. Ama yapmacık insanları hemen fark ederiz. Bizlerin e, özellikle ayna nöronlar dediğimiz beynimizdeki e, nöronlar var ve bunlar karşı tarafı anlamamızı, onlarla empati kurmamızı falan sağlar. Aynı zamanda karşı taraftaki insanların davranışlarını ve duygularını okumamıza da yardımcı olur bu e, nöronlar vasıtasıyla e, okuyabiliriz. Ve insanlar e, psikolog olmasına falan gerek yok. Hepimiz yediden yetmiş yediye e, karşımızdaki kişinin yalan söyleyip söylemediğini, samimi olup olmadığını, sahte davranışlarda bulunup bulunmadığını çok rahat anlarız. Kim samimi, doğalsa e, onu da severiz aslında. E, dolayısıyla özgünlük dediğimiz bu şey de yine psikolojik iyi oluşumuza e, katkı sağlıyor. E, hani e, Tarkan'ın bir şarkısı vardı. Başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin diye.
Kendini
E, gerçekten öyle. Yani e, başkası olmaya gerek yok. Kendin olma e, önemli. Ya da yine Mevlana'ya atfedilen hani ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol sözü e, aynı kapsamda değerlendirilebilir.
Hı. Göründüğün gibi ol. Hı.
Neysem e, dışarıya onu yansıtmalıyım büyük oranda diyebiliriz. E, bir başka psikolojik iyi oluş kaynağımız ise şükran duyma dediğimiz e, kavram. Müteşekkir olma. E, geçen e, bir Twitter hesabımız var bizim Pozitif Psikoloji diye, orada e, bir tweet paylaşmıştım. E, birisi yazmış oraya, müteşekkir kelimesini kullanmıştım. E, müteşekkir ne demek diye yazmış.
Hı hı.
E, müteşekkir demek şükran duyma, teşekkür eden anlamındadır. Yani şükran duygusu içerisinde e, olmayı ifade eder. Nedir bu?
Hı hı.
E, İngilizce gratitude diye geçiyor. Gratitude e, kelimesidir.
Hı
Beynimiz temel olarak olumsuz şeyleri hatırlamaya daha eğilimlidir. Yani yaşamımızdaki, geçmiş yaşamımızdaki olumsuz şeyleri hatırlar.
hı.
Beyin bu konuda çok şeydir. E, tetiktedir. Neden? Çünkü gerçekten yaşamımızı korumak için gerekli bir şeydir bu. Yani bunu hep şöyle anlatıyorum. Ee, insanlığın gelişim süreci açısından düşündüğümüzde bir ormana gittiniz, vahşi bir ormana ve aç kaldınız. Orada e, çileğe benzer bir şeyler buldunuz. Aldınız ve yediniz. Sabaha kadar e, acı içinde kıvrandınız. Zehirli bir çilekmiş e, ve e, neredeyse ölüyordunuz.
Hı hı.
E, ağrılar, acılar içerisinde bir gece geçirdiniz. Bir daha beyin o çileği unutmuyor.
Hı hı.
Çünkü yaşamımızı tehdit eden bir şey var. Yaşamı sonlandırabilir. Ama yediğimiz e, olumlu tatlı çilekleri, zehirli olmayan çilekleri ise unutabiliyoruz. Çünkü onu unutmamızın bize bir zararı olmuyor. Dolayısıyla beyin birazcık olumsuz şeyleri hatırlamaya daha e, yatkın.
Hı hı. Müsait. Hı hı.
E, evet, eğilimli. E, dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey e, beynimize yaşamımızdaki olumlu şeyleri hatırlatmaktır. Bilinçli olarak bunu hatırlatmak zorundayız. Çünkü ben şimdi size sorsam yaşamınızda yüz tane bana olumlu şey yazın desem bulabilirsiniz yüz tane olumlu şey. Ama yüz tane olumsuz şey yazın desem onu da bulabilirsiniz. İşte beynimiz e, hangisine odaklanıyor buna bakmamız lazım. Yani özellikle iyimser insanlar, şükran duygusu içindeki müteşekkir insanlar e, hayatlarındaki olumlu şeyleri beyinlerine e, hatırlatıyorlar. Ama bunu kaybettikten sonra değil. Kaybedince zaten beynimiz hatırlıyor onu. Yani az önce verdiğimiz örnekteki gibi sağlık gittikten sonra e, sağlığımızın e, kıymetini, değerini zaten hatırlıyoruz.
Evet.
Ama bu şükran duymada henüz bunlar kaybolmamışken, yitirilmemişken değerini anlama söz konusudur.
Hı hı.
E, ve bununla ilgili çok çeşitli etkinlikler var pozitif psikolojide.
Hı hı.
İşte şükran günlükleri tutuyorlar, şükran mektupları yazıyorlar.